Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni efsane bir oyuna, Knockout City'ye hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin ekip.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hemen.
Arkadaşlar E A efsane yeni bir oyun çıkartıyor, ee, Knockout City diye. Yani Türkçesine dökmeye çalışırsak e, yakar top gençler. Hasan abi, Emrecan, ben bir takımız. Karşıda üçlü bir takım var. Birbirimizde hep toplar var haritada. Topları vuruyorsunuz gençler. İki defa vurulan ölüyor.
Hemen gösterelim Ümit abi gel.
Tamam dur göstereceğiz. Hatta dur hem gösterelim hem anlatalım. Bakın gençler bu şekilde görmüş olduğunuz gibi farklı farklı haritalarımız var.
Emcan yakala.
Farklı farklı toplarımız var. Şimdi Emrecan vur mesela, vurun bana beyler topla.
Dur.
Abi top, top lazım dur.
Bakın gençler şöyle zıplıyoruz, öne gidiyoruz, taklalar atıyoruz.
Aldım. Gel Ümit abi. Ümit abi tut. Ümit abi tut.
Tamam at.
Ümit abi şöyle bir şey var. Mesela ben böyle dönerken topu atarsam falso geliyor, anladın mı?
Hop. Bak gençler topu tutarsam canım gitmiyor. Ama Hasan abi sen at mesela. Dur bak ben attım. Emrecan tuttu, at Emrecan. Gençler ama topu tutamazsam bir tane canım gidiyor böyle. İki defa.
Ümit abi bak bak böyle yaparak vurursan falan daha güzel vuruyorsun.
Tamam.
Ondan söyleyeyim.
İki defa vurulduğum zaman rakip takım iki puan kazanıyor gençler. on puan olan ilk turu kazanıyor. iki roundu kazanan da maçı kazanıyor. Biz şimdi üçümüz başka bir takıma karşı oynayacağız. Yani aynı şey gibi gençler. Gerçek hayattaki yakar top gibi. Gençler sizler de e, alt videonun altındaki linke tıklayarak Knockout City'nin açık betasına katılabilirsiniz bedavaya. Hemen videonun altındaki linke tıklayın. Bakın gençler yüz iki, yüz üç, yüz beş biziz. otuz sekiz, otuz yedi, otuz dokuzda rakiplerimiz.
Ve onlar da bir influencer kim olduğunu bilmiyoruz.
Evet gençler ve gençler bakın, oy bu haritada oynayacağız.
Yepyeni harita, yepyeni oyun, yepyeni heyecan alıyoruz bu maç. Hadi ekip.
Ya bak topumuz gençler sniper ball.
Like.
Ee, farklı farklı özel toplar var. Ve işte bizim takımı, rakip
Hayır
Oo, ama bu değil.
takım bu.
bu rakip, rakip bu. Kırmızı, şey altın takım.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz bunlar ve bizim takım geliyor. Gençler turuncu Emrecan, şu Hasan abi gözlüklü olan da benim.
Yes baby. Çok iyi. yüz beş benim.
Aynen öyle baba hadi.
yüz beş Hasan abi, yüz üç Emcan, yüz iki de benim ve başlıyoruz.
Başladı.
Bakın aşağı sağ tarafta skor yazıyor. Mavi biziz, turuncu onlar. Hadi beyler hadi.
Gel abi hep beraber gel, hep beraber gel. Sniper ball burada. Onlar alacak.
Tamam sniper ball'u al, daha da onları.
Al, al vurdum. Vurdum.
Adamsın.
Abi o da beni vurdu.
Dur şu insin, geliyoruz.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Geliyoruz Hasan abiyle.
Öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm. Arkanızda.
Aa vuruldum. Nereden vurdu?
Of çok iyi doşladım yalnız.
Ha burada burada burada. Beyler bunlar fena oynamıyor la.
Aferin Emcan, adamsın. Saldır Emcan.
Helal.
Vurdum bir tane. Bir tane vurdum.
bir sıfır öndeyiz, adamsınız siz.
Bir tane daha vur abi sen.
Attım ona. Nasıl
Çok iyi vuruldu.
Helal be.
aldım.
iki sıfır.
Tamam gel.
Gençler görüyorsunuz
Nice.
sıfır, üç sıfır, üç sıfır, Ümit abi üç.
vurdukça öne geçiyoruz. iki sıfır öndeyiz.
üç sıfır alo.
Ha üç oldu, üç oldu. Ben de aklımda iki idi.
Şurada şuradalar. Şuradan geç.
Gençler on sıfır yapan ilk roundu kazanıyor.
Gel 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 gel. Sniper topu da, sniper burada.
Ha top geliyor. Top geliyor, atlattım topu.
Sniper burada gel, sniper topu al. La gelsene abi.
Gençler ek. Dur dur ben topu aldım bir tane. Geliyorum. Hani.
Sniper topu al. Solda bak bu.
Öbür topu ben alacağım. Karşıdan geliyorlar beyler.
Tamam aldım.
Karşı.
Gördüm. Oo, patlattım. Vurdum be. Ta nereden vurdum?
Dikkat.
Ah top geliyor. Arkadaşlar ekran ekranımız kızardı.
Aha. Dirsek attım.
Ekranımız kızardığı zaman ee,
Of.
Aşağı düştü Hasan abi daha.
vuruluyoruz. Vurdum. Aha vuramadım. Emrecan hadi. Kaçıyor, vurun onu.
Vurdum.
Nice.
Çok iyi. altı sıfır
Neredeler?
altı sıfır
yaptık. Yargı
Öldüler yine.
de ya.
dağıtıyoruz. Orada karşıda.
Aa, tuttum. Vurdum.
Helal Emrecan.
Üstten gireceğim.
Helal Emrecan, oynuyorsun be.
Bir daha vurdum.
Ben de aldım. Vurdum. Öldü.
Oy.
Aa ben de vuruldum. Aa kaç kaç kaç. Yakın oynamayalım beyler. Yakın balamala vuruyorlar.
Attım kafasına, öldürdüm ye.
Tamam.
Vurdum abi, aşağı attım.
Ben de şöyle vurdum. sekiz
Aşağı
Al onu.
sıfır.
attım. Onu da vurdum.
Tamam adamsın be.
İşte bu be.
dokuz sıfır.
Triple kill aldım. Triple kill abi, sol üstte öyle yazıyor.
Aa sen adamsın. Arkadaşlar Emrecan yine taşıyor kral.
Gel abi gel. Burada. Son kill.
Neredeler?
Ona
Hah.
Karşı.
sıfır dedik gel. Hadi abi.
Gönderdim.
Hiç ölmeyin, hiç ölmeyin.
Değmedi be. Hop.
Hiç ölmeyin, hiç ölmeyin, hiç ölmeyin.
Ah bana vurdu. Top aldırtmayın. Aldım sniper bolu, vurdum. Hadi
Of.
Helal.
O gitti.
Emrecan, bir canı kaldı.
Geliyorum.
Bir daha vurdum.
O gitti.
Bir daha vurdum.
Aa Hasan abiye vurdum yanlışlıkla. Vurdum.
Oğlum bu ne?
Vurdum.
Hadi lan bir can.
Oyun şeye döndü.
Aa, vurdum.
Yes be.
İşte bu be.
Aldık roundu.
Ona sıfır ne?
Yes.
Ne?
Oğlum noob musunuz be?
Ona sıfır.
Gençler ona sıfır yedik bunlar arkadaşlar.
Ne?
Ve bir versus bir modları falan da var. Gençler farklı farklı modları da var. Elmas kapmaca falan. Biz şimdilik o beta olduğu için sadece bu modu oynayabiliyoruz.
Gel abi.
Haydi bakalım.
Neredeler onlar? Karşı karşı.
Orada karşıda Hasan abi, karşıda. Tuttu Emrecan'la.
Sniper at. Allah top. Bir
Helal, Emrecan da tuttu. Top yok ya, top olsa ben de vuracağım.
Vurdum.
Emrecan vurdu.
Neredeler?
Hasan abi bu taraftalar hepsi.
Ümit abi bir daha vurdum.
Hah. Adamsın. Gençler bu arada yumruk attığınız zaman can gitmiyor.
Sniper.
Ümit abi yardım. Helal.
Yes.
Geliyorum.
Çok, çok güzel.
Ah topu aldım. Vurdum
Bayıldı.
Vurdum.
arkadan. Hasan abi önüme geçti son anda. Vurdum. Bir tane canı kaldı onun. Aa ben de vuruldum ama top değilmiş. Bu abi bu bize gelip vuruyor.
Güzel.
O zaman puan almıyorsun ki adamım. Topla vurmanız lazım gençler, yoksa puan alamıyorsun.
Abi.
Ha top var. Hem de sniper ball buldum.
Öldüm abi ya. İlk defa öldüm.
Neredeler? Ha
Karşı.
Bilmiyorum.
burada.
<laughs> Bilmiyorum Ümit abi, bilmiyorum.
Al lan. Sniper ball gönderdim. Tuttu be. Hasan abi tut onu. Helal.
Al bakayım kellene.
Hadi be.
Ulan bana vurdu.
Abi atla topun üzerinden.
Oy!
Hasan abi. O beni de vurdular.
Nasıl patladım ya?
Böyle dikkat etmemiz lazım. Burayı bir ele geçirdi onlar. Vurdum.
Geldim
Beyler onlar.
Aldım.
geldim beyler geldim. Vurdum.
Şu topu iyi kurtarıyor ha.
Vurdum. Tamam. Abi bunu da öldürdüm.
Ben de öldüm. üç bir öndeler. Vay be, bu tur bir oynuyorlar.
Oy.
Beyler bence topu hafif vurmayın. İyice dolmasını bekleyin yoksa tutuyorlar.
Ah.
Onlar iyice doldurup da vuruyor. Hop.
Abi iki kere vurdular.
Abi beş bir yaptılar, öttürüyorlar bizi.
Aynen ona sıfırdan beş bir nasıl oldu oğlum bu?
Kaçıyorum.
Abi siz rahat olsanız hadi ya.
Kaçıyorum. Heh. Abi üç kişi birlikte oynuyorlar bak, öyle dağıtıyorlar.
Top yok.
Burada top var, gelin alın. Gelin lan buraya. Al bakalım artık.
Al lan sen de. Yes be, öldürdük onu Emrecan.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Aa arkamdaymış. Bir tane canım kaldı.
Aa!
Vurdum, öldü. yedi üç. Vurdum, öldü.
Ya top bulamıyorum top.
Onu da vurdum.
Vurdum Ümit abi.
Çok iyi, yedi dört. Aa bu arada çok iyi oynadık. Sniper ball alayım.
Onu ver abi, onu ver bana la.
Neredeler Emrecan? Aa yukarıda Emrecan, yukarıda.
Vurdum Ümit abi.
Al lan.
Vurdum helal.
Aa vurdum olmadı. Emrecan arkanda.
Aa, vurdum, güzel gitti o.
Helal Hasan abi. Gördüm. yedi beş. Hadi beyler dönüyoruz.
Alacağım onu, alacağım onu.
Comeback.
Gitti o, gitti.
Vurdum abi.
Gitti. Oy, topu tuttu terbiyesiz.
Bir dikkat dikkat vurdurmayın.
Vurdum abi havada.
Aa beni vurdu be.
Helal olsun. Ay, yumruk attı.
Onu da vurdum abi.
O beni çok fena vurdu. Dışarı uçurdu be.
Abi,
sekiz altı beyler hadi.
Vurdum Hasan abi.
Helal olsun. Hadi beyler dönüyoruz.
Hadi.
Topum var.
Neredeler?
Bu arada gençler kendimiz de top yapabiliyoruz. Ah biri bana top gönderdi. Ya nasıl değdi ya otuz kilometreden? Ulan.
O nasıl değil Ümit abi sana? Aa, düştü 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 düştü.
Sniper attım.
O da düştü, o da düştü.
Ee,
Onu bulayım var ya, aklını alacağım. Neredeler?
Burada Ümit abi yanıma gelin.
Tamam.
Vurdum.
karşıda karşıda.
Öldüm abi, dokuz dokuz.
Yapma be. dokuz dokuz beyler ama çok dikkat.
Abi ölmeyin ölmeyin ölmeyin, aynen ölmeyin.
Uzaktan oynayalım ya. Uzaktan oynayalım aynen.
Ölmeyin.
Aa burada geldi. Tuttum topunu.
Sakın ölmeyin.
Gönderdim. Hadi kim hak...
Yes. Ah be.
Onlar aldı, inanamıyorum.
Kim öldü abi?
Ben öldüm.
Yapma ya.
Tam top atarken vurdu bana.
Olsun, çok çelişti, ona dokuzdu.
bir bir oldu. Gençler sizler de bir açıklamadaki linkten e, Open Beta'ya katılabilirsiniz, açık beta'ya.
Güzel. Ve final.
Bedavaya görmüş olduğunuz gibi. bir bir oldu.
Aslında
Bu maçı alan kazanıyor Hasan abi.
aslında çok basit ama hem çok eğlenceli. Lan bir dur.
Bence beyler çok şey yapmayalım. Yakın oynamayalım. Yakında onlar oynuyor gibi.
Abi yakında hayır işte yakın oynamadığımız için kaybediyoruz biz.
Yakın mı oynayalım diyorsun? Aa burada.
Evet.
Elinde top yok.
Aa, vuramadım.
Top yok, top yok, top yok.
Top aşağı düştü be.
Yukarıda adam, yukarıda, yukarıda top var.
Ay.
Ha burada gördüm.
No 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 no. Aşağı düştüm ya.
E, vuramadı bana. Aldım topu, vurdum.
At onu. Aa.
Ya Emrecan sen misin lan o?
Vurdum.
Hadi beyler hadi. Ya yakın çok şans ya. Vurdum. Beyler bunların biri sürekli yumruk atıyor, diğeri top atıyor. Ben yumruk atıyorum, siz top atın. Al lan.
Aynen.
Al.
Bir aa, topu tuttu.
Al.
Hakikaten bir abi bu ne sürekli
Beyler iki sıfır oldu. Yakın temas oynamayalım ya. Hasan abi onların biri vuruyor, diğerleri top fırlatıyor. Onu yapmayalım biz.
Abi hadi final round ya.
Tamam.
üç sıfır oldu. Bak bence yakın temas oynamayalım.
Ya.
Ne diyorsunuz?
Bence bilmiyorum abi ya. Top lazım bana.
Orada gördüm. Gönderdim.
Ya topu vuramadım. Abi beni dövüyorlar burada.
Ölme abi, sakın ölme.
Ya, yakalasanıza şunları.
Sniper ball'u aldım.
Geldim abi, bekle. Top lazım Hasan abi.
Ver lan o topu. Topu aldım.
Aa.
Vurdum. Bir vuruş. Ver lan o topu.
Kime vuruyorsun lan?
Nasıl vurdu ya?
Hasan abime mi vuruyorsun lan sen?
Lan! Beni de az daha dışarı atıyordu. Vurdum. Gel lan buraya, kaçma, ne oldu?
Aa öldürdüm.
Tırstın mı?
Öldürdüm. Ya öldürdüm öldürdüm.
Tırstın mı? Şurada. Aa, tuttu topumu. Yakın oynamayın beyler.
O zaman benimkini de tutsun.
Nice.
Çok iyi. üç üç yaptık beyler.
Gel burada burada.
Çok iyi gidiyoruz hadi.
Nerede? Nerede?
Burada vurdum.
Tamam, ben de topunu almaya geliyorum onun.
Vuracağım ben ona.
Tamam, sniper bolu aldım.
Ya. Şunu attım.
Aa, sniper bolu tuttu, ben de tuttum.
Yes. Baby.
Al lan. Yes be. Ah, nerede o?
Top yok, top yok, top
Al lan.
Öldürdüm.
top top.
Al.
Öldürdüm Ümit abi öldürdüm.
Tamam, dört üç öndeyiz. Ben de onu yumrukladım Emrecan vuramazsın diye. Biri gönderdi.
Vurdum.
Lan nasıl tutamadım ya?
Top nerede? Top ya.
dört dört oldu.
Vurdum Ümit abi. Öldü.
Adamsın, beş dört. Asist verdi bana gençler.
Öldüm abi. Bir canı var. Bir canı var. Bir canı var.
beş beş. Hadi beyler, çok heyecanlı geçiyor. Alacağız be.
Hadi Hasan abi, Hasan abi sen de o.
Hasan abi çok basma abi. Sakin oyna.
Nice.
Can vermeyelim. Yanınıza doğru geliyoruz Hasan abi.
Ay sniper'mış o.
Hah, burada. Al lan. Aa, olamaz. Emrecan o topu harcama.
Vurdum.
Adamsın. Ekran kırmızı yandı mı direkt zıplamaya bassın. O zaman vuramıyorlar.
Vurdum Ümit abi.
Adamsın, altı altı. Hasan abi vurulmuş. Ben de kaçtım.
Ümit abi o bir canı var adamın. Adam bir canı var. Onu vur.
Sniper ball. Al lan.
Bir canı var.
Hasan abi giriş ona.
Ölmeyin.
Tamam, bizde bizde bizde.
Hop,
Hasan abi şurada. Oynattırma ona. Vur abi.
attım. Öldürdüm onu.
Helal. sekiz yedi.
Helal, sekiz yedi hadi beyler.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Saklanın, sizin canınız az. Benim, benim arkama geçin.
Aynen aynen aynen.
Tam burada bekleyin. Burada bekleyin.
Beyler ben yumruk atacağım onlara.
Aa, top geliyor diyor. Top geliyor diyor. Dikkat edin.
Topu niye attınız?
Neredeler ben göremiyorum.
Burada.
Karşı karşı.
Hah, gördüm.
Vurdum.
Attım.
Al lan.
Of indirdim onu ama ölmedi.
Çok iyi.
Dikkat.
Arkanızda arkanızda.
Ah be, ikili vurdular bana.
Beyler buradalar. Bir tanesinin bir canı var.
sekiz sekiz beyler.
Bir tanesinin bir canı var. Tamam, vuramadı. Aldım, geliyorum sniper bolu. Neredesin lan?
Ben de aldım sniper bolu.
Vurdum. O da bana vurdu. dokuz sekiz oldu ya. Nasıl ya?
Vurdum.
dokuz dokuz. Beyler lütfen.
Ümit abi vurdum.
Hadi Emrecan.
Ümit abi.
Hadi, bir canı var.
Ümit abi vurdum.
Bana.
Hadi Emrecan lütfen.
Ölmüyor. Ölmüyor. Hasan abi ölme.
Lütfen Emrecan. Hasan abi sen kaç.
Hasan abi ölme. Hasan abi ölme.
Tuttu terbiyesiz.
Hadi.
Aa!
Yapma ya. Adam yanı dönükken tuttu topu ya.
Hayır.
Şansa var ya. Olsun.
Ama çok güzeldi.
Aynen.
Gençler, görmüş olduğunuz gibi efsane heyecanlı bir maçtı. İlk maç yargımızı dağıttık. ona sıfır yendik. İkinci roundu onlar aldı, ona sekiz. Üçüncü roundu da ona dokuz kaybettik. Aga be, ama oynayıp kendimizi geliştireceğiz gençler. Bence efsane bir oyun.
Ya bak şöyle bir atasözü var. Bir oyuna nasıl başlarsın öyle devam eder. Ben o yüzden üzülüyorum ya.
Vay be, harbiden de kötü oldu.
Abi ona sıfır yendik ya ilk şeyi turu.
Ona sıfır baba. Bundan sonra zaten onlar maçı çıktıysa onlar utansın değil mi?
Abilerine verdiler gamepad'i bence.
Abi hayır, ona sıfırdan sonra maçı çıktılarsa kendi utançları yani.
Bence.
Gençler görmüş olduğunuz gibi level iki oldum bu arada. Ee, ve eldiven aldım. Ve gençler no mesela gerçek oyun çıktığında e, bakın buradan karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Yüzünü, elbisesini falan. Yine oyna dediğimizde bakın bir üç versus üç var. bir versus bir face off var. Yani birebir dövüşüyorsun. Elmas toplamaca var üç versus üçte. Sonra League Play var. Özel maç var arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz falan. Ve gerçek oyun çık. Bu daha beta. Gerçeğe çıksın çok daha fazla şeyler de olacak. Hasan abi, Emrecan size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Aynen vallahi güzel.
Ee, efsane bir maçtı. Acayip heyecanlandım.
Vallahi ben mükemmeldi.
Bu arada gençler hepimiz çekiyoruz videoları. Farklı farklı olacak. Onları da takip edin mutlaka.
Aynen gençler sizler de e, Hasan abiyle Emrecan kanalında pusula olun. Videonun altındaki linkten Open Beta'ya, açık beta'ya katılabilirsiniz. Siz de bedavaya tıklayın. Siz de indirip oynayın.
Ben aşırı şu an oynuyorum biliyor musun abi şu an? Lobide falan geziyorum.
Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
O kadar.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın.
Görüşürüz man.